bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Amerikan mafyası hem birbiri ardına itirafçı olan üyeleri, hem RICO gibi kanunlar, hem de gelişen teknolojiyle beraber iyiden iyiye köşeye sıkışmış vaziyetteydi. Sammy Gravano ve Anthony Casso gibi birçok veteran mafya üyesi itirafçılık yolunu seçerken bir grup genç sokaklarda mafyanın son mohikanları olacaktı. Bu bölüm konumuz Brooklyn'in Bath Beach mahallesinde ortaya çıkıp doksanlı yıllarda New York'u kasıp kavuran Paul Gulino ve grubu Bath Avenue Crew ya da Bath Avenue ekibi. Bensonhurst, Bath Beach ve Gravesend, İtalyan Amerikalı popülasyonun yoğun olarak yaşadığı Brooklyn mahalleleridir. Özellikle Bonanno ailesinin etkili olarak varlık gösterdiği bu bölgede yetişen gençler, küçük yaştan itibaren Cadillac süren, pahalı takımlar giyen, şık ve saygı gören gangsterlere özenerek büyümektedirler. Mafya üyelerinin arabalarını yıkayan, onların getir götürlerini yapan, onlar tarafından iyi çocuklar olarak tanımlanan bu gençler genelde geleceğin mafya üyeleri olarak yetiştirilmekteydiler. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ünlü patron Carmine Galante tarafından Bonanno ailesine bir made man olarak alınan Anthony Spero, Bensonhurst ve Bath Avenue gibi bölgeleri kontrol ediyordu ve buradaki gençlerin çoğu da ona bağlı olarak çalışıyordu. İşte Bath Avenue Crew'un üyeleri de Anthony Spero adına işler yapmaya başladılar. sekiz dokuz yaşlarında birbirlerine sadakat yemini eden bu gençler onlu yaşlara geldiklerinde ufak çaplı tefecilik işleri ve bunun yanında da kendi bahis operasyonlarını yürütmekteydiler. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan doksanlı yıllara Bath Avenue farklı mafya ailelerinden birçok gangsterin aleni şekilde iş yaptığı Amerikan mafyasının belki de en güçlü kalelerinden biriydi. Fakat bin dokuz yüz doksanlarda John Gotti, Joey Massino ve Vittore Amuso gibi babaların birbiri ardına tutuklanmalarıyla Bath Avenue üzerinde otoritesi olan tek kişi Bonanno ailesinin konsilyeresi Anthony Spero haline geldi. Spero'nun gözetimi altında ortaya çıkan Bath Avenue Crew'un lideri ise ayak bileğinde bir rakamının dövmesi olan çetenin bir numaralı adamı Paulie Brass lakaplı Paul Gulino'ydu. Yakışıklı, yapılı ve karizmatik yapısıyla çetedekilerin ölümüne bağlı olduğu Gulino'nun lakabı argoda cüretkar ve yüksek mertebedeki asker manasına gelen Brass kelimesiydi.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda mafyanın yeni gençleriyle beraber tabii sokaklarda da yeni trendler ortaya çıkmaya başlamıştı. seksenli yıllarda yeni gangsterler gibi sokaklarda da yeni suç trendleri ortaya çıkıyor ve işte bu trendlerin en büyüğü de seksenlere damgasını vuran crack cocaine. Crack, Amerikan yeraltı dünyasını kasıp kavuran yeni moda bir uyuşturucuydu ve mafya üyeleri de çok geçmeden pastadan kendi paylarını almaya başladı. Basitçe özetlersek normalde hidroklorik asit barındıran toz formdaki kokain, kaynama noktasından ötürü sigara gibi solunum yoluyla kullanılamamakta. Fakat kokainin sodyum bikarbonat gibi maddelerle karıştırılıp katı hale getirilmiş ve sigara gibi solunum yoluyla kullanılabilir hali olan crack, kullanımı basit, etkisi yoğun ve bağımlılık potansiyeli açısından da yüksek riskli bir uyuşturucudur. Ve az bir kokainle çok fazla crack üretilebildiği için satıcılar için kar marjı yüksek bir uyuşturucu tipidir. İşte Gulino ve çetesi tefecilik gibi işlerin yanında özellikle gettoları kasıp kavuran crack kokain işine de el attı. Bunun yanında araç hırsızlığı, banka ve mağaza soygunları da çetenin diğer suç aktivitelerinden bazılarıydı. Ve bin dokuz yüz seksenlerden doksanlı yıllara geldiğimizde Bonanno ailesinde yeni bir yapılanma görüyoruz. Bunun öncelikli sebebi beş büyük New York ailesinin dördünün patronlarının da bu dönem hapiste olması. Gambino'ların patronu John Gotti hapiste, Colombo ailesinin patronu Carmine Persico hapiste, Lucchese ailesinin patronları Vittore Amuso ile Gaspar Casso da hapise düşüyorlar. Ve son olarak da Genovese ailesinden de Anthony Salerno aynı şekilde hapse düşmüş durumda. Ve bir tek Bonanno ailesinin patronu Joey Massino dışarıda ve dışarıda olarak Joey Massino değişen suç ortamını gözlemliyor. Joey Massino bu dönemler ciddi şekilde yargılanıyor fakat bir şekilde hapisten kurtarıyor kendini ve Bonanno ailesini ciddi anlamda F B I'nin bu takip sistemlerine karşı dönüştürmeye başlıyor. Yaptığı ilk iş mafyanın lokalleri diyebileceğimiz, yani mafya üyelerinin bir araya geldiği, beraber içki içtiği, kumar oynadığı, yeni suç aktiviteleri tasarladığı social club'ları, yani Bonanno ailesine ait olan social club'ların kapatılması kararını alıyor. Böylece F B I'nin buraları dinlemesini engelliyor. Çünkü F B I buraları ciddi şekilde dinliyor. F B I'nin belki de en büyük istihbarat kaynakları bu social club'lar. Massino'nun getirdiği bir başka kural da Genovese ailesinden aldığı bir kuraldır. Bu kural da aslında Genovese ailesinin patronu olan Vinnie the Chin Gigante'nin, yani Çene lakaplı Gigante'nin aile üyelerine verdiği bir emir. Bu emir de şöyle: aile üyeleri eğer Vinnie the Chin'den bahsedecek olurlarsa onun ismini telaffuz etmek yerine veya lakabını söylemek yerine sadece çenelerine dokunuyorlar. Böylece F B I dinlemelerinde Vinnie the Chin'in ismi hiçbir şekilde geçmiyor. Dolayısıyla Vinnie kendini RICO davalarından koruyor. Böylece ailenin de tabii bütünlüğünü koruyor. İşte Joey Massino da bunun yerine insanların kulağına dokunmalarını, yani Massino'dan bir emir aldım demek yerine böyle kulağına dokunup emir aldım gibi bir yöntem geliştirmelerini istiyor. Joey Massino hiçbir şekilde cep telefonu tarzı veyahut da işte bu beeper dedikleri e, çağrı cihazı tarzı doksanlarda çok yaygın olan bir cihaz. Bu tarz teknolojik şeyleri kullanmıyor. Hatta normal telefonlarla da işini görmüyor. Sadece yüz yüze iletişim kurma taktiği geliştiriyor. Böylece ne yapıyor? F B I'nin teknoloji cihazlarını saf dışı bırakıyor.
Tabii bunun yanında sendikacılık gibi böyle eski tip mafyanın çokça uğraştığı suçlar da artık zor hale gelmişti. Çünkü buralarda da F B I'nin ve federal devletin ciddi denetimleri vardı. Eskiden yaptıkları gibi mafya üyelerinin artık bu sendikalarda başkanlık yaptıkları devir yavaş yavaş kapanıyordu. Dolayısıyla Joe Massino da ne yaptı? Ekonomiye baktı, Amerika'nın gidişatına baktı ve doksanlarda özellikle ekonomik olarak da kalkınmakta olan Amerika'nın belki de en rentable alanına gözünü dikti. The Wall Street. doksanlar internetin ve teknolojinin son derece geliştiği ve hızlı bir ivme kazandığı yıllar. Yani bu gelişimin de ivmelendiği yıllar. Dolayısıyla Amerika'da da pek çok yeni şirket böyle yavaş yavaş doğuyor. Ve dolayısıyla piyasada müthiş bir hareketlilik var ve Amerikan piyasası bull market, yani aslında bir e, boğa piyasası, yükselişte, kar marjlarının güçlü olduğu, e, piyasanın e, yatırımcılara kar vaat edebildiği bir durumda ve Joey Massino da bunu görüyor. Ve işte mafya burada pump and dump denilen bir borsa e, suçu işlemeye başlıyor. Bu da özetlersek şu şekilde: bazı balon şirketler var. Bunlar e, ciddi şirketler değiller veya da gelecek vadeden şirketler değiller. Fakat mafya bağlantılı firmalar ve dolayısıyla mafya bir grup broker genci odalara, boiler room denilen kazan dairelerine hapsediyor. Bu gençlere burada içki veriyor, uyuşturucu veriyor, hatta eskort kadınlar falan getiriliyor bunlara ve dolayısıyla bu gençler zorla veya keyif için burada tutuluyor ve bunlar da sürekli yatırımcıları arayarak bu boş, aslında hiçbir ümit vaat etmeyen hisseleri şişiriyorlar. İnsanlara bunların değerli kağıtlar olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla da yatırımcıların direnci kırılıyor. Bir süre sonra insanlar bu boş kağıtlara yatırım yapmaya başlıyorlar ve dolayısıyla hisseler şişiyor. E tabi bunu, bu grafikleri gören diğer insanlar da, dışarıdan insanlar da bu hisselere para yatırıyor. Dolayısıyla ortaya müthiş bir değerli hisse çıkıyor. Bu kağıtlar son derece değerli hale geliyorlar ve mafyayla bu firmaların sahipleri de, kağıt üstündeki sahipleri de bu e, fahiş fiyatlardan kağıtlarını satıyorlar. Bu operasyona da pump and dump, yani şişir ve kenara at operasyonu deniyor ve burada bu şişirilmiş kağıt satılınca tabii herkesin cebi çok güzel şekilde doluyor ve ortada doğru düzgün bir firma da yok. Tabii F B I ve federal devlet bu dönemler bu Wall Street hareketliliğine yeni yeni ayak uydurmaya çalıştığı için bu tip böyle kara düzenler bir şekilde gözden kaçıyorlar. Fakat Paul Gulino ve Bath Avenue çetesi eski tip şiddet suçlarından para kazanmaya devam ediyor. Çetede Paul'ün en güvendiği tetikçileri Tommy Reynolds ve Joey Calco ve bunun yanında çetede mantığın sesi olan Jimmy Calandra, Fabrizio De Francisci, Mikey Yemin ve Anthony Gonzalez gibi gençler var. Toplam yedi çekirdek üyesinin yedisinin de ayak bileklerine birden yediye kadar sayılardan oluşan dövmeler yaptırarak birbirlerine bağlılıklarını vücutlarına kazıdığı bir grup Bath Avenue Gang ve çetenin karizmatik lideri Paul Gulino henüz bir made man değil fakat Anthony Spero ile direkt temas halinde. Yani Bath Avenue çetesi veteran gangsterlerinin çoğunun hapiste olduğu yıllarda Spero'nun kas gücü olarak sokaklarda iş görüyor.
Ekibin bu yıllardaki en büyük amacı liderleri olan Paul Gulino'nun bir şekilde hızlıca made man olması ve dolayısıyla Bonanno ailesinde hem Gulino'ya hem de kendine bir yer açmak. Bunun için Anthony Spero'ya kendilerini kanıtlamaya çalışıyorlar. Ve bunun için de karşılarına güzel bir fırsat bin dokuz yüz doksan bir yılında çıkıyor. doksan bir yılında Anthony Spero'nun vaftiz oğlu Georgie Adamo öldürüldüğünde Bath Avenue çetesi Spero'ya karşı kendilerini tam anlamıyla kanıtlayabilecek bir fırsat yakaladı. Babası da zamanında bir mafya cinayetinde öldürülmüş olan Georgie'ye bu noktadan sonra vaftiz babası Anthony Spero sahip çıkmıştı. Bath Avenue çetesinin de bir üyesi olan Georgie, crack cocaine satıcısı bir başka gangster olan Stephen Romano'yu bıçakla tehdit edip soymaya kalkar. İkili aracın içinde bir kavgaya tutuşurlar ve sonunda bıçağı Georgie'den alan Stevie onu kalbinden bıçaklar. Georgie kendi evinin önünde bıçaklanarak öldürülür. Georgie'nin öldürüldüğünü duyan Paulie Gulino çetesini toplar ve öldürülen dostlarının intikamını alacağına dair yemin eder. Her ne kadar davasında haksız olsa da Georgie kendilerinden biridir ve çete intikamı kendine hak görür. Bath Avenue çetesinin peşine düştüğünü duyan Stevie, Brooklyn'i terk eder ve Manhattan'da yaşayan dostu Neil Nastro'nun yanına sığınır. Stevie'nin Neil'ın yanında saklandığını öğrenen Paulie ise bu kez çetesine verdiği emri değiştirir ve Stevie'yi bulamıyorlarsa onu saklayan Neil'ı öldürmeyi emreder. Fakat ortada bir sorun vardır çünkü Neil Nastro, Lucchese ailesi kaptanlarından George Conte'nin koruması altındadır. Buna rağmen Bath Avenue çetesi planı uygulamaya devam eder. Eskiden yapıldığı gibi iki aile arasında mütabakata varmak Bath Avenue çetesinin umrunda değildir. Çünkü Bath Avenue'nun gençleri bu kurallara riayet etmeyi uzun süredir bırakmıştı. Gulino'nun emriyle Jimmy Calandra'nın direksiyonuna geçtiği araçta Bath Avenue'nun en azılı tetikçileri Tommy Reynolds ve Joey Calco bir üçüncü tetikçiyle beraber silahlarıyla infaza hazır şekilde yola çıkar. doksanlı yılların modası olan çağrı cihazı dönemin popüler teknolojilerinden ve Neil Nastro gibi uyuşturucu satıcıları bile henüz polisin siber takip yapmadığı bu yıllarda çağrı cihazıyla iletişim kurmaktı. Neil'ın çağrı cihazına mesaj gönderen Bath Avenue vurucu timi onu bir uyuşturucu işi için izbe bir yere davet eder. Çağrıdan şüphe etmeyen Neil aracıyla işi bağlamaya gider. Nedeni bilinmeyen bir şekilde Neil, çetenin sinyalle onu çağırdığı noktaya yanında amcasıyla varmıştır. Fakat Bath Avenue çetesi üyelerinden Reynolds ve Calco bunu umursamaz ve Calandra'nın sürdüğü araçtan çıkarak Neil'ın aracına doğru hareket eder. Acımasız bir katil olan Tommy Reynolds, Neil'ın kapısını ani bir hareketle açar ve üç yüz elli yedilik Magnum'la kafasına bir el ateş ederek beynini dağıtır. Hemen ardından amcasını da kafasından vuran Reynolds, Calco ile beraber Neil'ın üstündeki tüm uyuşturucu ve parayı çalarak Calandra'nın sürdüğü araca atlayıp olay yerini terk eder. Fakat panik halde olan Jimmy Calandra cinayet mahallinden kaçarken masum bir sivile çarpar.
Daha sonra Staten Island ve Brooklyn arası bir bölgede silahlar denize atılır. Reynolds ve Calco Staten Island'da kendi araçlarına dönerler ve Calandra ise olan biteni rapor etmek üzere Brooklyn'de çetenin lideri Paul Gulino ile buluşur. Neil Nastro'nun bağlı olduğu ekibin kaptanı George Conte daha sonra cinayetin hesabını sorduğunda Gulino ona cinayetin kendi kardeşlerinden biri olan John Polio'nun intikamı olduğunu söyler. Ve mesele burada kapanır. Çünkü Bath Avenue ekibinden John Polio doksan iki yılında bir Lucchese ailesi üyesi tarafından yüksek ihtimalle öldürülmüştü. Cinayetin birinci şüphelileri başka ailelerden gangsterlerdir. Fakat sokaklarda bu cinayeti işlediğini iddia eden bir isim var. Bu da Mike Hamster lakaplı genç bir yeni yetme. Gotti'nin ekibinden George DeCicco'nun oğluyla problemleri olan Polio, söylentilere göre aynı zamanda Lucchese ailesinden bir gangsterin eşine de uyuşturucu satıyor ve bu kadınla da evlilik dışı bir ilişkisi var ki bu da mafyanın kurallarına aykırı. Yani bir gangster bir diğer gangsterin, İtalyan mafya aileleri içindeki buna tabi gangsterler birbirlerinin eşleriyle böyle evlilik dışı ilişki yaşayamazlar. Bu mafyada ölüm cezası gerektiren bir suçtur. Dolayısıyla bu sebeple aslında Paul Gulino da e, Polio'nun aslında Lucchese ailesi tarafından öldürüldüğünü en güçlü ihtimal olarak görüp Conte'ye bu sebeple bu hesabın artık kapandığını söylüyor. Fakat sokaklarda bu cinayeti üstlenen bir başka genç var. Şansını defalarca zorlayan Polio'yu öldürenlerin kim olduğu sorusu bir muammadır. Fakat Bath Avenue çetesi sokaklarda üyelerinden birini öldürmekle böbürlenen Mikey Hamster'ı ortadan kaldırmak istemektedir. Bath Avenue çetesinden iki kez kaçan Mikey, üçüncü seferde Jimmy Calandra'nın sürdüğü araçtaki çete üyelerine yakalanır. Mikey bir arkadaşının aracına binmek üzere sokaktayken Jimmy Calandra aracını Mikey'e doğru sürer. Bath Avenue'nun azılı tetikçisi Joey Calco ise Mikey'e ateş açar. Kaçmaya çalışan Mikey, Calco'nun silahından çıkan kurşunların hedefi olur ve olay yerinde can verir. Jimmy Calandra panikle gaza basar ve araç birkaç blok ilerledikten sonra devriye polisi tarafından kenara çekilir. Calco'nun cinayet silahının pantolonunda saklayan Calandra'nın kalbi ağzından çıkacak kadar hızlı atarken polis memuru telsizine gelen bir silahlı saldırı anonsunu duyuyor ve Calandra'yı bu kez şanslı olduğunu söyleyerek yoluna devam etmesini söylüyor. Aracını atlayıp Mikey Hamster cinayetinin mahalline gidiyor. Böylece Calandra ve Calco hapse girme tehlikesini kıl payı atlatıyorlar. Yani kendi işledikleri cinayetin ihbarı sayesinde polis tarafından tutuklanmaktan yakayı sıyırıyorlar. Çetenin uyguladığı şiddet gün geçtikçe kontrolden çıkmaktadır. Fabrizio De Francisci insanlara yakarak işkence eden bir psikopat olarak nam salar. Tetikçi Tom Reynolds ise bir defasında öfkesinden karşısındaki kişinin gözüne çatal sokmuş bir psikopattır. Çete üyeleri sokaklarda bir torba kokain için karşılarına çıkan herkesi öldürmeye hazır vaziyete gelmiş bir takım vahşi hayduttur. Bath Avenue çetesinin işlediği suçlar yüzünden bu bölgede emlak piyasası bile olumsuz yönde etkilenmiştir. Bu yıllarda bir başka olay yine çetenin kendini Anthony Spero'ya bir yerde kanıtlaması, bir yerde de bu şiddet suçlarını affettirmesi için bir fırsat doğuruyor. Anthony Spero'nun kızının evine bir hırsız giriyor.
Şimdi hırsız kızını öldürmüyor veya kızına zarar vermeden sadece bir takım mücevheratı çalıp kaçıyor. Fakat burada sıkıntı bir Amerikan mafyası üyesinin akrabasının evine hırsızın girebilme cesareti göstermesi. Çünkü bu Anthony Spero gibi bir adamın reputasyonu için büyük bir sorun. Dolayısıyla Spero derhal Paul Gulino'yu çağırıyor ve Bath Avenue ekibini bu hırsızı bulup infaz etmekle görevlendiriyor. Çete ise çaldığı malları bizzat Bath Avenue'da el altından satma gafletinde bulunan Bickleman adlı hırsızı ele geçirir ve Spero'nun emriyle Gulino Bickleman'ı bir polis karakolunun yanı başındaki bir sokakta beş kurşunla infaz eder. Çete hemen sonra bu icraatini kutlamak için bir bara gider ve Spero için işlenen bu cinayetten sonra Paulie Gulino'nun aileye girmesi artık işten bile değildir. Ve böylece tüm Bath Avenue çetesi Bonanno ailesinde yerini garantilemiştir. Fakat bu erken bir kutlamadır. Ve Bath Avenue çetesi mafya standartları için bile çizmeyi iyiden iyiye aşmaya başlamıştır. Tommy Reynolds bir süre sonra çaldığı ve sattığı crack kokainin bağımlısı haline gelir. Ve bir soygun işinde geriye dönüşü olmayan bir hata yapar. Çete üyelerine sık sık hırsızlık ipuçları geliyor ve bu ipuçlarından birinde Staten Island'da yaşayan büyük bir gangsterin büyük bir kasası olduğu yönünde bir söylenti var. Ve bu kasanın içine tabii yüklü miktarda bir para olduğu söyleniyor. Ve genelde bu tip hırsızlık ve soygunlarda ekür olarak çalışan Jimmy Calandra ile Tommy Reynolds gecenin bir vakti bu eve gidiyorlar. Ellerinde silahlarla kapıyı çaldıklarında karşılarına bir gangster yerine bir kadın çıkıyor. Silahı kadının yüzüne tutan Tommy Reynolds söylenti veya yaygın inanışa göre yanlışlıkla tetiğe basıyor ve yeraltı dünyasıyla hiçbir bağ olmayan kırk altı yaşındaki Judy Shemtov'u yüzünden vurarak öldürüyor. Bu olay çeteye karşı büyük bir güven sarsılmasına neden oluyor fakat çetenin kaderini belirleyen esas mesele Brooklyn'de Bonanno'lar kadar aktif bir aile olan colombo ailesiyle yaşanan bir gerilimle başlıyor. Tıpkı Bath Avenue çetesi gibi colombo ailesine bağlı gençlerden oluşan twentieth Avenue çetesi adlı bir başka sokak çetesi var. Yani yirminci Sokak çetesi adlı bir başka grup var. Ve Bath Avenue çetesiyle rekabet halinde olan bu grup iki çetenin de büyüyüp güçlenmesiyle bir mafya savaşına, bir daha doğrusu bölge savaşı içerisinde buluyor kendisini. Ve Jimmy Calandra'nın sonraki ifadelerine göre bu dönemler gençler bellerine bir adet ve koltuk altlarına da kabzalarla iki adet yedek silah yerleştiriyorlar ve bunun üstüne bir de çelik yelek giyerek sokağa çıkıyorlar ve bu bir artık rutin haline geliyor çünkü ciddi anlamda bir savaş bölgesi Bath Avenue bölgesi. Fakat gençler arasında artan bu şiddet Bonanno ailesinden Anthony Spero'yu ve aynı şekilde colombo ailesindeki mevkidaşlarını rahatsız etmeye başlıyor. Çünkü eski usul gangsterler sokaklarda gereksiz şiddet olmasını istemiyorlar. Bu iş için kötü. Hele ki mafyanın üstünde baskının son derece yoğun olduğu ve F B I'ın da harıl harıl mafya üyesi tutukladığı bu dönemde bir takım gencin bu tip bir savaşa girmesi herkes için kötü bir senaryo. Dolayısıyla büyük abiler olayı yatıştırmak istiyorlar ve masaya oturuluyor. Anthony Spero ile colombo ailesinin kaptanları masaya oturuyorlar Ve iki taraf da gençleri dizginleyeceğine dair birbirine söz veriyor. Fakat alınan bu karar Paul Gulino'nun hiç de hoşuna gitmiyor. Çünkü Paul Gulino yirminci Sokak çetesiyle savaşmak ve çetenin önde gelen bütün üyelerini infaz etmek istiyor. Ve bunun için Anthony Spero'nun da tam desteğini ısrarla istemekte. Galante'nin aileye aldığı old school mafyoso Spero ise bu ısrarlara papuç bırakacak bir adam değil. Gulino'ya kararını bir kez daha net bir dille ifade ediyor ve ikili sokak ortasında bir tartışmaya başlıyorlar. Sinirden gözü dönen Gulino, Amerikan mafyasının temel kurallarından birini ihlal ederek Anthony Spero'yu sokak ortasında iterek düşürmeye çalışıyor. Kurallara göre hiç kimse üstlerinin onayı olmaksızın bir made man'e ellerini süremez. Yere düşmeden kendini toparlayan Spero ise hiçbir şey söylemeden Gulino'ya arkasını döner ve olay yerini terk eder. Bu noktadan sonra Paul Gulino mimlenmiş bir adamdır. Gulino'nun günleri artık sayılıdır. Gulino her ne kadar bir made man olmasa da şiddet geçmişi, kuvvetli yapısı ve sokak bağlantılarıyla öldürülmesi çok da kolay bir haydut değildir. Fakat mafya böyle durumlarda hedefine ulaşmak konusunda ustalaşmıştı ve Paul Gulino için de metot değişmeyecekti. Yani Paulie'yi hayatta en çok güvendiği ve sokaklarda beraber büyüdüğü dostları infaz edecekti. Paulie bir gün evinde en as adamları Tommy Reynolds ve Joey Calco'yu ağırlarken onlara içecek bir şeyler önermek için buzdolabına yönelir ve bu sırada Joey Calco arkası dönük Paulie'ye silahını çeker ve silah çeker çekmez Paulie'yi orada olduğu yerde kafasına ateş ederek infaz eder. Böylece Bath Avenue'nun bir numarası Spero'nun emriyle ortadan kaldırılmıştı. Bu zamanlarda hapiste olan Jimmy Calandra, Paulie'nin başına gelenleri duyunca derhal telefona sarılır ve Tommy Reynolds'ı arayıp bu cinayeti işleyenin kendisi olup olmadığını sorar. Tommy telefonda ağlamaya başlar fakat cinayeti reddeder. Bütün bunlara rağmen Jimmy ise gereken cevabı almıştı. Paulie öldükten sonra Bath Avenue çetesi üyeleri yaşadıkları kısa ve şiddetli hayatın bedellerini ödemeye başladı. Joey Calco önce hapse, ardından Anthony Spero'ya karşı tanık koruma programına girdi. Programdayken suç işleyen Calco yeniden hapse atıldı ve ömrünün uzun bir dönemini hapiste geçirdi. Tommy Reynolds, Judy Shamtow cinayetinden ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mikey Yemin adlı bir başka genç de çetenin itirafçılığı seçen bir başka üyesi oldu. Jimmy Calandra ise birçok suçtan tutuklandı ve iki bin bir yılında Spero'ya karşı ifadeleriyle tanık koruma programına girdi. Jimmy Calandra bugün hala dışarıda ve bir YouTuber ve Bath Avenue ile alakalı anılarını bir YouTube kanalında anlatıyor. Eğer İngilizce anlayabiliyorsanız onun kanalında izleyebilirsiniz. Ve Bonanno ailesinin sokaklardaki son kalesi olan Anthony Spero, Paul Gulino da dahil üç cinayetten iki bin iki yılında ömür boyu hapis cezasına çarptırılır ve iki bin sekiz yılında yetmiş dokuz yaşında sağlık sebeplerinden hapiste hayatını kaybeder. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.